Evet, birinci kağıdı buldum. Geriye kaldı 10 kağıt. Hayır, 10 kağıdı da alamayacaksın. Şimdi çimene basamazsın. Aa, yanıyorum, çimene basamam. Olamaz, bir kalbim kaldı. Ölüyordum az kalsın. Aa, çok şanslısın. Aha, orada bir kağıt daha var, gördünüz mü? Ama oraya çıkmam lazım. Çıkamayacaksın çünkü çimene basamazsın. Oraya çıkmak için çimene basman gerekiyor. Ha, bilmediğim bir şey var ki. Çimene basamam ama toprağa basabilirim. Ve bu toprak bloğunu kullanarak sıradaki kağıdı alacağım. Bakın artık çimenin üzerinde gidebiliyorum. Çünkü toprak bloğunun üzerindeyim ve ölmüyorum. Hayır, bunu yapmana izin vermeyeceğim. Onu açamıyorum. Süresi var. Hayır hayır, Tarık toprak bloğunu yasaklamaya çalışıyor. Bir an önce yasaklamadan oraya çıkmalıyım. Evet, işte bu. Sonunda geldim. Hadi hadi hadi, aldım. İkinci kağıt artık envanterimde. Oh be, tamam, çimen kapandı. Toprağı açıyorum. Hayır hayır, toprak bloğundan çıkmam lazım. Uf, sonunda kurtuldum. At şu toprak bloğunu. Ne? Nasıl ölmezsin? <laughs> 2,5 kalbim kaldı, ölmedim. Çimen bloğuna basabilirim ancak toprağa basamam. Toprak bu. Çimen de bu. İkinci kağıt da envanterimde kaldı. Kaç kağıt? 9 kağıt kaldı. Hayır, toplayamayacaksın o diğer kağıtları. Bu elimdeki sihirli çubuk sayesinde çimenleri toprağa çevirebiliyorum. İşte böyle. Hayır, hayır. Gel bakalım buraya. Hayır, olamaz. Toprak yapıyor. Buraya gel bakalım, sen bittin. Olamaz olamaz, kaçmam lazım. Zaten çok az canım var. Eğer ölürsem challenge'ı tamamlayamam. Gel bakalım buraya, nereye kaçıyorsun he? Senin işini bitireceğim. Uf, izimi kaybettirdim arkadaşlar. Şimdi üçüncü kağıdı bulmaya çalışacağım. Göremiyor. Gün gelecek, her yer toprak olacak. Şöyle topraklara değmeden gidelim. Olamaz, burayı toprak yapmış. Ne yapacağız biz? Oh, dur dur dur. Bazı yerler çimen olmuş doğal bir şekilde. Hı? Baksanıza, cadının yanındaki kağıt var. Üçüncü kağıt işte orada. Topraklara basmadan gidelim. Sanırım tahtaya basabiliyorum değil mi? Tahtaya basıp cadının yanına gitmemde bir sakınca yok. Hayır, tahtaya basamazsın. Al bakalım. Olamaz, ölüyorum. Yarım kalbim kaldı. Ucuz yırttım. Cadının yanına gidemeyeceksin. Oh yeah. Kamil Tarık, ben de dağı tırmanırım. Ne var ki? Bu iş işte bu kadar basit. Bana engel olamadın. Hayır, hileci. <laughs> Ne oldu ne oldu? Çıkıyorum çıkıyorum, geldim bile. Bu oku fırlattığım her yer tahta oluyor. Şimdi bir tane fırlatacağım oraya. Hadi bakalım.
Ne yapıyorsun? Hadi bakalım. Hayır, olamaz. Bir ok fırlattı ve bu ok değdiği yeri tahta yaptı. Buna inanamıyorum. Neyse ki bir sürü toprak bloğum var. Bu toprak bloklarından böyle kendime bir geçit oluşturup devam edeceğim. Yaprağa basabilirim. Şöyle bir tanesinin üstüne çıktım mı? Tamamdır. İşte bu.
Hoş geldin Ferited. Üçüncü kağıt burada. Ahaha.
Evet, onu görebiliyorum. Artık birden fazla bloğu aktifleştirebiliyorum. Toprak ve çimen. Hadi bakalım. Bunu nasıl yaptı? Tahtanı da ısırılıyorum. Yaprağa çıkmam lazım. Olamaz, yine 1,5 kalbim kaldı. Tarık toplu blokları aktifleştirdi. Aa, ne oldu koçum benim? Hayır, ben şimdi nasıl aşağı ineceğim? Toprağı, çimeni, tahtayı aktifleştirdi o. 6 tane asfalt bloğum var. Cadı, bana tekrardan lütfen can verir misin?
Hayır olmaz. Önceki promosyondu. Promosyon ve kampanya hakkını kaybettin.
Of ya, peki ne kadar bir can doldurmak?
500 milyon dolar verirsen can iksirini veririm.
Yok sağ ol, 500 milyon dolar veremem. O kadar param yok. Evet, canımız yine böyle kaldı ya. Az önce ne güzel canımız doluydu. Şimdi arkadaşlar asfalt bloğuyla bir şekilde kaçacağız buradan, gideceğiz. Amacımız bir sonraki, yani dördüncü kağıdı bulmak. Hayır, dördüncü kağıdı bulamayacaksın. Önce şuraya, sonra şuraya. Aa, Allah, tamam başardım. Bunu nasıl yaptın? Ben yaparım, ben yaparım. Aa, Allah, yine başardım. Güzel. Sonra yaprak bloğuna zıplayacağım. Tamamdır. Ha, oradaki tek ağaç. Şimdi işim bitti. Hayır, hayır, bunu yapma. Ağaç yanacak ve sen de aşağı düşeceksin çimene. Hayır. Challenge'ı kaybettin, geçmiş olsun. Hayır, olamaz. Ay, yanıyorum ama ölmüyorum. Çünkü yasakları bloğa basmıyorum. Seni o asfalt kurtardı, haberin olsun. Hayır, olamaz Tarık. Beni çimene düşüremeyeceksin. Pekala pekala. Şimdi bloklar değişiyor. Bekle bakalım. Hayır hayır hayır. Hemen kaçmam lazım buradan. Kaçmam lazım. Dur, ne yapacağımı iyi biliyorum oğlum. Asfalt bloğunun üzerine çıktım. Hop, tamamdır. Devam ediyorum. Asfalt ve çimen, bu ikili yasaklandı. Şunu da açayım. Ya ne güzel canım dolmuştu. Keşke toprağı açabilsem ama onu açamıyorum. O desteklemiyor. Uf, son anda toprak bloğunun üzerine çıktım. Çünkü çimen bloğuna dönüştü o toprak. Şimdi köyün içine gideceğim ve dördüncü kağıdı arayacağım. Hayır, bunu yapamazsın. Ha, yaparım ki yaparım. Hı? Bir saniye. Oğlum dördüncü kağıt köyde değilmiş ki. Dördüncü kağıt buradaymış. Denizin içinde. Denizin içinde mi? Hayır, onu almana izin vermeyeceğim. Suyu engelleyebilirim. Tabii ki bunun için asfaltın engelini kaldırmam lazım. Şöyle kaldıralım, şimdi Suyu engelleyelim. Hop tamamdır. Ne? Olamaz, ölüyorum. Aa, kağıt alabilir miyim bilmiyorum. Alamayacaksın. Bakın sudan çıktığım için, havada olduğum için hasar almıyorum bazen ama yetişemeyeceğim sanırım, yetişemeyeceğim arkadaşlar. Hayır hayır, geri döneceğim, geri döneceğim, geri döneceğim. Yoksa öleceğim arkadaşlar. Öleceğim. Alamayacağım kağıdı. Öleceksin, sudan çıkamayacaksın. Ne, tamam çıktım. Oh, asfaltın üzerindeyim. Çimene de değemem, suya da değemem. Çok kör noktada kaldım. Yaprağın üzerine çıkmaya çalışacağım. Hop tamam tamam. <laughs> Toprağa değebiliyorum, yaprağa da değebiliyorum. İşte bu, başardım. Baksanıza, tahtalı köye gitti. Challenge'ı ben kazandım. Suya girip almaya çalıştı ama canı yetmedi. Ne diyorsun Kamil? Buradayım buradayım. Nasıl olabilir? Kamil Tarık, tam bir Kamilsin ya. Şöyle odun kıracağım arkadaşlar. Ve bu kıracağım odunları da tahtaya çevirip bu tahtaları aşamaları geçmek için kullanacağım. Eğer zor bir durumda kalırsam altıma tahta koyarım eğer tahtayı engellemezse. Sen şimdi görürsün. Bu elimdeki iksir ağaç yapraklarını çimene dönüştürür. Al bakalım. Oğlum ne oluyor? Hayır hayır. Oh tamam tamam. Oh. Az kalsın ölüyordum. Yine mi kurtuldun? Sen görürsün. Şimdi odunu aktifleştireceğim. Sanırım olmuyor. Suyu kapatmam lazım. Suyu kapatacağım. Ferited ölecek. Sonra odunu aktifleştir. İşte bu. <laughs> Tamamdır. Tamam başardım. Başardım arkadaşlar. Şöyle denizin altından yüzerek gideceğim. Tarık beni görmesin. Nefesimi tutuyorum. Abi baloncuklarım bitiyor. Öleceğim. Hemen şurada çıkmam lazım. Biraz nefes almam lazım. <gasps> Tamam. Beni burada arkasında göremez. <laughs> O benim öldüğümü zannediyor şu an. Aa, kesin gitti Niyazi. Ha, Kamil, Kamil, Kamil. Neyse ben kazandım, dans zamanı. Bak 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 bak. Şimdi yana bak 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 bak. Aynen kral. Dans zamanı aynen. Dans etmeye devam. <laughs> Hemen yüz, koş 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 koş. Çabuk sudan çıkmamız lazım arkadaşlar. Hemen her an suyu açabilir ve ölürüm. Yarım kalbim var. Benim canımın dolması lazım arkadaş ya. Bu yarım kalple çok zor oğlum. Kıl payı yaşıyorum. Hayır olamaz. Açıl açıl. Açılmıyor. Bekleme süresi var, lanet olsun. Hayır açmaya çalışıyor, açmaya çalışıyor. Çıkmam lazım. Oh, tamam çıktım. Tamamdır, sonunda açtım. Yemin ediyorum kıl payı kurtuldum ya. Of. O çimeni sürekli açık bırakır. O yüzden çimene basamam. Hemen köyün meydanına gideceğim. Diğer kağıdı bulacağım. 5. kağıt. Bunu yapmam basit olacak. Çünkü toprağı kapatmadı o. Hemen gidelim şöyle. Aha, dakika bir gol bir. Onu gördüm. 5. kağıt. Bakın üstte. Onu almam lazım. Şimdi sırayla kaldırımı yasakla, çimeni yasakla, asfaltı yasakla, toprağı yasakla.
Her şeyi yasakladı. Ha, her şeyi yasakladı. Oğlum ben ne yapacağım? Öleceğim lan. Öleceğim. Öleceğim. Hayır, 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 hayır. Ay burada dur. Ay burada çakıl var, çakıl var, çakıl var. İşte bu. Tamamdır. Oh tamam, çakılı yasaklamadı o. Çakıl bloğu yasaklanmıyor. Olamaz. Bekleme süresi var. Sen bir korkaksın. Hadi çıksana oradan su koyuyorsun. <laughs> Hayır çıkmayacağım. O odunu yasaklamamıştı o. Hemen arkadaşlar odun kıracağım ve tahtaya çevireceğim bunları. Sen beklersen bittin oğlum. Ne oldu Tarık'cığım? Odunu yasaklamadın. Ben de odunu kırabilirim. Sadece bu dördü yasaklı. Şimdi bekleme süresi dolsun, onları da yasaklayacağım. Aynen, havada bulut, sen bunları yasaklamayı unut Tarık'cığım. Sen bittin oğlum, bekle bekle. Beşinci kağıdı da alacağım. Hop tamamdır, aldım. Ne? Toprağa basıyordum az kalsın. Toprağa basamam. Şimdi odunları çevirelim. Of, 24 tane tahtamız oldu. Bu harika. Tahtayla gidebilirim. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi yukarıya doğru yer yapacağım. Hemen şöyle yukarıya doğru çıkalım. Hop hop hop, alacağım onu. Demek öyle. Çimeni kapat, tahtayı aç hocam. Yetişemem. Ya yetişemem. Ay öleceğim öleceğim. Oh tamam, çimendeyim. Hayır, tahtayı aktifleştirdi. <laughs> Yetişemedim. Ay kafama, keşke çimeni kapatmasaydım. <laughs> Çimeni kapattı. Oh be, ölüyordum oğlum. Başka gidecek yerim yoktu vallahi billahi. Şimdi çimene basabiliyorum, toprağa basamıyorum, kaldırıma basamıyorum, asfalta basamıyorum. Hiçbir şey basamıyorsun. Pes et, yandın. Oğlum ben ne yapacağım? Dur bakalım envanterimde. Aa, odun, odun, odun var. Odun güzel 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 güzel. Odunu koy, odunu koy. Güzel bir atlayışla. Hop tamam. Hemen 1 milyon IQ atlayışı yapacağım. Hadi. Oha, tamam başardım. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar yapraklar yasaklı değil. Makasım var idi. Hemen şimdi yaprak parçalayacağım. İşte böyle. Çimene bastığımdan emin olmalıyım. Bir kalbim var. Şöyle bir sürü yaprağımız oldu. Ay bunu yapamazsın. Seni şikayet edeceğim. Ağaca zarar verdin. Aynen, bunu Tarık mı diyor? Sen ağacı yaktın oğlum. Evet doğru. Hadi bebe. Hadi bebe. Bunu yapamazsın. Yaptım yaptım dostum. Yaptım yaptım. Hayır yasaklanmıyor. Bekleme süresi var. Tarık çimeni kapatmam var ya, çok yanlış oldu birader. Çimeni kapatmasaydı benim işim bitirecekti arkadaşlar ama şapşal herif çimeni kapattı aceleyle. Hemen 5. kağıdı da aldım. Başka kağıt var mı, etrafa bakacağım. Bunun için yaprakları kullanıyorum. Aa buldum. Orada. <laughs> Orada. Gördünüz mü? Kumdan adada. Oraya gideceğim şimdi. Şöyle aşağı inelim. Fall damage alıyor muyuz? Aa bakın fall damage, yani fall damage almıyoruz. Yere düştüğümüzde canımız gitmiyor yani. Tamam, bekleme süresi bitti. Kaldırımı kapat. Çimeni aç. Sonra yaprağı aç. Woohoo. Düşme hasar almıyorum. Oh tamam başardım. Oğlum son anda atladım. Hayır hileci. Nasıl ölmedin?
Ha, ben yol yapmıştım zaten. Bunu yapacağını biliyordum oğlum. Seni ben tahmin ediyorum Tarık. Geleceği görüyorum. Öngörüşlüyüm ben. Göstereceğim ben sana öngörüşlülüğü. Kazanamayacaksın. Kazanacağım, kazanacağım. Sen merak etme. 6. kağıdı buldum bile. Ha, nerede buldun? Buldum. Gidiyorum şimdi. O sadece yaprak, toprak, çimen ve tahtayı kapattı. İşim çok kolay. Hemen şöyle suyu kapatmadan yüzelim. Suyu kapatacağım görsün. Hayır, kapatamaz. Arkadaşlar hemen gidiyoruz. Ha, kumdan adanın üzerine çıktım. Evet, yaprak ve toprağı kapatıyorum. Hemen suyu ve kumu açıyorum. Uf, tamamdır. Kıl payı. Canım dolmuştu gerçi. Sen o bloğun üzerine çıkma moduna fazla güveniyorsun. Evet, istediğim gibi istediğim modu kullanırım. Seni ilgilendirmez bu durum. Sen sadece blokları engellemeye bak. <laughs> Suyu ve kumu engelledin de ne oldu? Onu soruyorum. Bekle bekle, ben şimdi sileceğim o modu. Evet, o modu sildim. Artık blokların üzerine yürüme modu yok. Ne oluyor? Olamaz, nasıl mod silindi? Öleceğim. Al bakalım. Aa, tamam tamam, başardım. He, blokların üzerine yürüme modunu silmiş olabilirsin. Ancak benim bloğun üzerine durma modunu silemezsin. Çünkü bu Minecraft'ta özel bir şey. Her minecraft oyuncusunun istediği bloğun üzerine durma hakkı vardır. Neyse ki bende de bir sürü yaprak ve toprak vardı. <laughs> Senin engelini kaldırdığın bloklar. Yanlış blokların engelini kaldırdım. Engelini kaldırdığım bloklar ondan fazlasıyla var. Evet, fazlasıyla var. <laughs> Kuma değmeden 6. kağıdı alıyorum. İşte bu. Kaldı 5 kağıt. Hayır, o 5'ini alamayacaksın. Alacağım, alacağım. Sen merak etme koçum. <laughs> Anca mod silersin. Şimdi diğerlerini bulmam lazım. Bence onlar köyün içerisinde. Köyün içerisinde birazcık dolaşmalıyım sadece. Şuraya da zıplayayım. Tamamdır. Evet, suya değemiyorum. Blokların üzerine de gidemiyorum. Bloklarım kısıtlı. O yüzden onları dikkatli bir şekilde kullanmalıyım. Şöyle kendime bir yol yapacağım. Allah'tan kaldırım ve asfalt yasaklı değil. Bu bizim için büyük bir avantaj. Şuraya da zıplıyorum. Hop hop, tamamdır. Başardım. Yarım kalbim var. Şimdi eski köye gideceğim arkadaşlar. Eski köyde kesin kağıt bulurum. Yolu ve kaldırımı yasaklamadan hızlıca gitmeliyim. Al bakalım. Hayır, yasaklama. Evet, suyu engelledik. Sonra kumu, sonra kaldırımı, sonra da yolu. Oh. Hayır, olamaz. Aa, gidebildiğim kadar gideceğim. Gidebildiğim kadar. Gidebildiğim kadar. Hadi. Sonra tahta koyacağım. Oh tamam, başardım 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 başardım. Oh be. Oğlum yarım kalbim kaldı ve 16 tane tahtam var. Bunları dikkatli bir şekilde kullanıp eski köye gideceğim. Eski köyde kesin vardır. Aa, o tahtaları nereden buldum be? Odun kırdım. Odun kırmak da mı yasak?
Yasaklıyorum. Yok öyle. Alo, yok öyle bir şey. Ya Minecraft kurallarına aykırı. Minecraft kurallarını ihlal edemezsin. Bu illegal. Pekala, tamam. Ama nasıl gideceksin? Gitmen imkansız. Çünkü eski köy çok uzak. <laughs> Tahtalara yetmeyecek. Sen az odun kırdın. Olamaz, doğru söylüyor. Ne yapacağım ben arkadaşlar? Kum var. Çimen yasaklı değil ama çimene nasıl gideceğim? Suyu geçmem lazım. O kadar tahtam yeter mi bilmiyorum. <laughs> Yetmez, yetmez. Olamaz. Dur Ferited, düşün. Aa, aklıma bir fikir geldi. Bir saniye dostum. Bekle bak ne yapıyorum şimdi. Ne yapacaksın? Dünyayı mı kurtaracaksın? Aynen. Dünyayı kurtaracağım. Kral. Hadi bakalım. Evet, tekneyle gidebilirim. Suya şu an değmiyorum. Ne oldu kanka? Domates oldun ya. Niye böyle domates oldun? Pazarda satalım seni 5 liraya. Hayır, hayır. 5 milyon IQ, 7 milyon IQ. Woohoo! IQ fışkırıyor her yerimden arkadaşlar. Ben çok zekiyim değil mi arkadaşlar? Aşırı zekiyim ben değil mi? Çok akıllıyım ben. Sen bekle, şimdi çimene yasaklayacağım. Aynen kanka. Sesin de gitti. Sinirden. <laughs> Sesinden arkadaşlar anlaşılıyor Tarık'ın ne kadar sinirli olduğu. <laughs> Şimdi kaldırıma değemem. O yüzden burayı aşacağım. Toprak bloğunu ne güzeldir ki yasaklamamıştı. O yüzden toprak bloğuyla şöyle aktarma yapıyorum. Ha bakın burada yeni bir blok var. Eski köyümüzün yolları değişik. Asfalt değil bu, o yüzden buna da basabilirim. <laughs> Yeni blok açıldı. Hemen şunu aktifleştirelim. Sonra hemen sıradaki bir tane çimen. Sonra kaldırım. Sonra tahta. Tahtayla kaçtı. Ne? Olamaz. Oh, tamam, toprağı yasaklamadı. Ya nasıl olabilir? Toprağım mı vardı? <laughs> Toprağım vardı Kamil Tarık. Aa, ben bir sürü tahtam var sandım. Oğlum daha fazla toprağım var. Daha fazla Kamil. Hemen şuraya zıplayacağım. Hop tamam, oy zıplayamadım. Az kalsın düşüyordum arkadaşlar. 3 tane de yaprağım var. Hemen şöyle yaprağımıza devam edelim. Bankın üzerine basabiliyorum. Çünkü o bir bank bloğu. Onu yasaklayamaz. Sonra buraya. Aa, burada ne var? Toplam 2 tane var. Diğeri de Tarık'ın eski evinin önünde. Biz bu arada bir zamanlar bu köyde yaşıyorduk. Aga be. Yeniler bu ne diyor? Eskilerin gözü yaşlı. Eski evimiz burası. Bu da Tarık'ın eski evi. Aga be, nostalji. Hayır, çimene döndü. Aa, çimene döndü. Toprak bloklarını çimenin üzerine koyduğunuzda belirli bir süreden sonra çimene dönüşürler. Buna dikkat edin arkadaşlar. Mesela bu toprak blokları çok güvenli değil. Her an çimen olabilir. Bu yüzden dikkatli bir şekilde şöyle gidiyorum ve 7. kağıdı alıyorum. 7. kağıdımız hayırlı olsun. Evet, Tarık'ın evinin önündekini de alırsam 8. kağıt oluyor. Hiçbir blok kalmadı. Nasıl alacak Kamil? Geçemezsin ki hiçbir Ha, bütün bloklarını burada tükettin. Hayır, doğru söylüyor. Tahtalarım var ama tahtalarımın üzerine basamam. Ne yapacağım oğlum ben şimdi? Nasıl geçeceğim, oradaki kağıdı alacağım. Bittin oğlum. The end, bittin. Hayır, bitmedim. Son iki toprağım var arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım. Toprak bloklarını iyi yerleştirirsem buradaki ağaca giderim. Bakın burası şans ağacı. Şans ağacı eski köyümüzün en ikonik simgelerinden bir tanesidir. Hatta yeni köyümüze de taşınmıştır. Onun köküne doğru gelebilirsem altından birazcık odun kırarım. Odunla yol yaparım. Ha, ne düşünüyorsun Kamil? Hadi hadi zıpla bakalım. Yarım kalbim var. Sen bekle. Sen bekle. Şuraya koyacağım. Hadi hadi zıpla. Hop, başardım. Nasıl olabilir? <laughs> Odunu yasaklamamıştım diye hatırlıyorum. Şimdi odun kıracağım. Hayır, odunu yasaklayacağım, sen bekle. Oho, sen gidene kadar ben bir sürü odun kırmış olurum. Oho Tarık'cığım sen yandın yandın. Hadi bakalım. Nefes nefese kaldım ama sonunda yetiştim. Şimdi odunu aktifleştireceğim. Odun nerede? Al bakalım, tahtayı kapatacağım. Hemen şöyle odunu açalım. Acaba bu soru işareti blok ne? Onu merak ediyorum. Odun açtı. Oh, son anda kurtuldum. O tahtayı kapattı. Hadi bakalım, oradan tıkalı kaldın. Asla kurtulamayacaksın. Hiçbir yere değemezsin. Ne kaldırıma, ne yola, ne çimene, ne oduna. Bittin. Aga be, o kadar emeğim gitti be. O kadar odunlardan yol yapmıştım kendime. Uğraştım. Şans ağacını yok ettim ya bunu yapabilmek için. Şans ağacı, seni özleyeceğim. Sen bize şans getiriyordun. <laughs> Bence pes etmelisin. Bitti. Hadi edebiyat yapma. Pes et bakalım. Hayır Tarık, ama bilmediğim bir şey var ki kardeşim. Ben bu odunları envanterimden böyle craft edip onları tahtaya dönüştürürüm. Ve sen tahtanın engelini kaldırmıştın. Bye bye. <laughs> Kendini akıllı sanarken akılsız duruma düşen Tarık. Hayır. Hayır. Böyle tıvış tıvış gidersin. Hadi hadi acele et. Tahta bloğu engelle bakalım. Engelleyebilirsen tabii. Sen görürsün. Çok yoruldum. Koşamıyorum. <laughs> Ne oldu? Maraton mu yaptık kardeşim? Odun bloğunu engelleyeceğim diye maraton yaptı. Koştu çita gibi. Ama bilmediği bir şey var ki odun tahtaya dönüşüyor akıllı. Benim de gerçekten bir sürü tahtam var. Bu arada canım da doldu. Açlığım da. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Bu 1000 IQ oynanışı arkadaşlar. 1000 IQ'lu olduğumu gösteriyor. Bakın izleyin şimdi. Minecraft'ta sadece botları denizde sürmeyebilirsiniz. İsterseniz onları karada da sürebilirsiniz. Şöyle hop üzerine çıkalım. Bakın böyle böyle köyüme geri döneceğim ve geri kalan kağıtları bulacağım. Sadece 3 kağıt kaldı. Odunu kapat, tahtayı engelle. Tahtayı engelle.
Aa, olamaz, tahtayı engelledi. Tahta bir bota bindiğim için canım gidiyor. Buna inanamıyorum. Aa, tamam tamam oh, tamam, suyu engellemedi. Sudan direkt olarak yüzerek gideceğim. Böyle aşağılardan yüzeyim ki beni görmesin. Ama boğulmaya başladım. Bir an önce nefes almalıyım. Şuradan nefes alabilirim. Alamıyorum. Neyse şöyle gizli gizli gideceğim. Ne oldu Ferit'ciğim? Akıllı zannetme kendini. Ben senden daha zekiyim oğlum. Benim akıl seviyem 15.000. Oh yeah. Yenildin, öldün. Hatta birazcık şöyle sana ekmek yiyeceğim. Tarık gerçekten benim yenildiğimi zannediyor. Ama bilmediği bir şey var ki ben geldim kardeşim. Köye geldim. Yüze yüze. Hı? Ana, kağıt var orada. Oğlum şansa bak. 9. kağıt. İşte burada. Yaşıyor. Nasıl olabilir? Ben şimdi suyu ve kumu yasaklayayım da gör bakalım. Olamaz, o suyu ve kumu yasaklamaya gitti. Hızlı olmamız lazım. Al kağıdı hemen al, tamam. Evet, suyu açıyorum, sonra kumu açıyorum. Sen bittin. Kaldırımı açıyorum. Yolu açıyorum. Hı? O ne lan? Bu ne? Oha, tüm bloklar mı? Tüm bloklar yasaklanıyor mu? Vay, çok iyi. Ferited kesin ölür. Ay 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 gidiyorduk arkadaşlar. Vallahi gidiyorduk ama neyse ki bir sürü tahtamız var. Hemen şöyle devam edelim. Devam edelim. Çimene basabilirim bu arada. Çimene basmamda sorun yok. Çimene basabiliyorum. Çimeni yasaklamadı. Keriz. Hemen şöyle devam edelim. Sen bittin oğlum. Son sözlerini söyle. Ne oldu Tarık? Ne bitmesi kardeşim ya? Aha, 10. kağıdı buldum oğlum. Son bir kağıt kaldı. Hayırdır, ne bitmesi? Bir kağıt sonra seni yeniyorum. Hayır, üzgünüm. Tüm blokları engelliyorum. Ha? Ha? Nereye? Ne? Hayır canım. <laughs> Öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey herhalde olmaz değil mi? Saçmalama. Saçmalama. Aa! Hemen şunu da kapatalım. Tamam. Hemen gidiyorum ve basıyorum. Woohoo! Hayır. Hayır. O oğlum. Oğlum ne oluyor? Hadi bakalım, bittin. Hayır. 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 <laughs> O kadar emek verdim. 11. kağıdı o zaman bulmam lazım. Evet canım bitiyor. Bittin oğlum. Ölünce çalış biter. Nerede 11. kağıt? Nerede? Nerede? Ahmet abi. Ahmet abi 11. kağıt burada mı? Ahmet abi 11. kağıt burada mı? Ahmet abi. Aha, ölüyorum, bittim. Bütün bloklar hasar veriyor artık. Hayır.
Allah abi kıyam olsun ya.
Sağ ol. Sarhoş, teşekkür ederim. Oh, tamam tamam tamam. Bir kalbim kaldı. Sarhoş, sen bu jetpack'i nereden buldun?
Abi dayımda kalmıştı. Ama ben kullanmıyorum. Senin belki işine yarar.
Ulan öyle bir işime yaradı ki. Öyle bir işime yaradı ki. Oh be. Şimdi 11. kağıdı bulmam lazım. Ama bu jetpack'in bir yakıtı var değil mi?
Evet abi. Yakıtı azalabilir. Ona göre dikkatli ol.
Sarhoş o kadar çok içiyorsun ki bayıldın, kendine gel. Deli misin nesin sarhoş? Aklını yitirmişsin ya. Allah, düşüyordum az kalsın aşağı. 11. kağıt nerede? Ha, yakıt arkadaşlar aşağıda yazıyor, bakın sol altta yazıyormuş yakıtı. 23.000. Arkadaşlar çok hızlı azalıyor. Bayağı hızlı azalıyor. 11. kağıdı bulmamız lazım. Hayır. Hayır. Allah. Hayır, düşüreceğim seni. Oğlum başkanlık binasını patlattın. Ne yapıyorsun birader? Ne yapıyorsun? Patlatacağım seni. <laughs> Oğlum ne yaptın başkanlık binasını? Başkan var ya senin sana gününü gösterecek şimdi. Al bakalım. Hayır, çok roket atıyor. Uçmam lazım, biraz daha irtifa yükselteceğim arkadaşlar. İrtifa yükselteceğim. İrtifamı yükseltirsem bana roket tutturması daha zor olur. Hı? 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 11. kağıt orada. Orada. Al bakalım. Oğlum bir tane Allah'a tutturuyordu tutturuyordu. Yarımdan geçti. Kıl payı geçti. Şimdi blokları değmeden arkadaşlar uçarken almam lazım onu. Onu almam lazım. Eğer bloğa değersem öleceğim. Çünkü yarım kalbim var. Oyun biter arkadaşlar. Hadi kıracağım. Hadi. Oha! Oy! Lan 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 değmemem lazım. Aldım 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 aldım.
Oğlum sen deli misin? Ne yapıyorsun lan? Binayı ne hale getirdin sen? Ne yapıyorsun?
Başkanım özür dilerim.
Ben şimdi sana özünü göstereceğim. Göstereceğim, sen bekle. Şapşala bak ya.
Başkanım onu vurmaya çalışıyorum. Aa, hayır.
Deli ya. Beni hasta etti yemin ediyorum sabahtan beri. Şu binamın haline bakın. Ben bunu nasıl tamir ettireceğim? <laughs>
Başkanım arkanızdayım. Gerçekten sinirlenmeniz çok normal.
Sen de gel buraya. Sana da gününü göstereceğim. İkinizi de var ya.
Aa, tamam başkanım vurmayın. Ateş ediyor. Olamaz. Başkanım tamam özür dilerim.
Buraya gel. Sen de suçlusun.
Ya başkanım benim ne suçum var? Roketleri ben mi ateşliyordum? O deli gibi ateş ediyor arkadaşlar. Bakın mermileri görebiliyorum ama beni kovalıyor ya. Olamaz. Başkan çok sinirlendi. Neyse arkadaşlar hemen şu şalteri kapatalım. Artık blokları değmek istiyorum. Oh be. Blokları özlemişim. Onlara sarılacağım.
Buraya gel.
Eyvah başkan peşimde arkadaşlar. Neyse ben en iyisi saklanayım. Ben bir kaçayım arkadaşlar. Bir delik bulayım kendime, orada saklanayım. Allah geldi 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 geldi. Sağ sola giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ sola giden çıkan videoya. Aa vurdu beni. Sağda sola giden çıkan videoya tıklayın. Videomuza like atın. Kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.